Herkese yeniden merhaba. Modal'ların habitual past yani geçmiş alışkanlıklar bildiren e, yapılarını beraberce ele alacağız. Aslında bunlar birer modal değil, e, modal'a benzeyen yapılar. Used to'dan başlayalım. Geçmişte uzun bir dönem boyunca devam etmiş alışkanlıklarımızı, durumları, eylemleri anlatmak için kullanılır. We used to live on ten pounds a week. Haftada on dolarla yaşardık diyor. After paying the rent. Kiramızı ödedikten sonra. India used to be cheaper. Hindistan eskiden daha ucuzdu. But salaries for graduates, engineers and programmers have been climbing fast. İşte üniversite mezunları, mühendisler ve programcılar için maaşlar hızlı şekilde artıyor. Dikkat etmişsinizdir. Used to kendisinden sonra verb yalın halde alıyor. My son would love to go back to America. Oğlum Amerika'ya gitmeyi iple çekiyor. Yani çok ister. He used to have a good life in America. Amerika'da iyi bir hayata sahipti. Herodotus wrote that Garamantes and North African people used to live in caves. Herodot, e, Garamanteslerin mağaralarda yaşadığını eskiden ama yazdı. The animals used to be thought of as a threat to local fish stocks. E, yerel balıkçılar için e, hayvanların bir tehdit olarak düşünülürdü eskiden. Used to be thought. We didn't used to have our own car. Kendi arabamıza sahip değildik. So we used to borrow one from our relatives. Akrabalarımızdan bir tane ödünç alırdık. Did you used to smoke? Sigara içer miydin? When you were younger. Daha gençken. Sigara içme alışkanlığın var mıydı anlamında. Bir cümle. Ne diyor bakın. You used to be my favorite color. Sen benim en sevdiğim renktin. Eskiden. Aslında burada used to be yerine was da kullanabilirdik. Pardon, were de kullanabilirdik. You were my favorite color şeklinde. E ama bu anlatım zenginliğini vermezdi. Bu süreç anlamını vermezdi. Bakın ne diyor. I need to be a, I used to be a handsome prince. Eskiden yakışıklı bir kurbağaydım. Tavuk da diyor ki and I used to be an egg. Ben de bir tavuktum.
I used to think, eskiden düşünürdüm. I was indecisive. Kararsız olduğumu düşünürdüm. But now I'm not too sure. Ama şimdi de çok emin değilim. I used to have superpowers, but the psychiatrist took them away. Bu güzel işte. Eskiden süper güçlerim vardı ama psikiyatr onları benden aldı diyor. Ha ha ha. Şimdi used to güzel, eğlenceli ama üç farklı şekilde karşıma çıkar. Çünkü üç farklı yapı içinde kullanılabiliyor. Birincisi demin ele aldığımız zaten geçmişteki uzun soluklu durumları anlatıyor. Ee, örnek cümlemize bakalım. House owners used to rent their houses for cheaper prices. Ev sahipleri evlerini daha ucuz fiyatlara kiralarlardı eskiden. Used to verb yapısı. Ancak bakın şu e, kullanım, yani to be, am, is, are, was, were, have been, has been, den sonraki kullanım e, alışkın olmak anlamını veriyor. To be used to, verb ing ya da noun yapısıyla beraber kullanılıyor. Yani I am used to working dediğimde ben çalışmaya alışkınım anlamına geliyor. Alışkın olmak. Anlam bu. Tabii was dersem eskiden alışkındım. Will be dersem alışacağım gibi. I'm used to running long distances. Uzun mesafeler koşmaya alışkınım ben. They were used to a harsh life. Onlar zor bir hayata alışkındı. They have been used to using mobile phones for almost two decades now. People have been used to using. İnsanlar yirmi yıldır e, cep telefonu, akıllı telefon e, kullanmaya alışkındırlar anlamında. Have been yerine are da koyabilirdik. Ama o süreç anlamını vermezdi. People are used to using diyebilirdik. Kullanmaya alışkınlar anlamında. Have been dediğimde o yirmi yıllık süreç içindeki hani bir süredir anlamını daha iyi veriyor. Bunun dışında bir de get'li kullanımı var. Burada get'i zamana göre çekemiyorum. Got oluyor, will, will get oluyor, I am getting oluyor falan. Bu da alışmak anlamına geliyor. Yani bir duruma, bir şeye alışmak. Bu da yine takiben verb ing ve noun alıyor. Anlamı alışmak. I think I'm getting used to it. Sanırım ona alışıyorum. İnsan tabii her şeye alışıyor. No one should get used to living in such poor conditions. Kimse bu kadar zor koşullarda, zayıf koşullarda yaşamaya alışmamalı. Bakın, get used to living, alışmak demek yaşamaya. Should, gereklilik anlamı katıyor. No one olumsuz yapıyor. It takes drivers for a while. Sürücüler için bir süre zaman alıyormuş. Ney? To get used to the heavier congestion at the intersections.
Ee, kavşaklardaki sıkışıklıklara, ağır sıkışıklıklara alışmaları biraz zaman alıyormuş. Dolayısıyla used to'nun üç farklı e, hali olduğunu her zaman hatırlamak gerekiyor. Her zaman eski alışkanlık bildirmez. Yani alışmakla alakalı, alışkın olmakla alakalı anlamları var. Ama bakın burada fiile dönüşmüş alışmak. Burada bir durum anlatıyor. Alışkınım ben ya falan gibi. Burada da eskiden yaptığım şeyleri anlatıyor. Daha fazla örnek e, görmeliyiz diye düşündüm. Şimdi to be used to verb ing veya noun ile alışkın olmak anlamında beraberce örnekleri inceleyelim. Most people are used to consuming. Birçok insan tüketime alışkındır. More than they really need to nowadays. Gerçekten ihtiyaçları olduğundan daha fazla tüketmeye alışkındırlar. Ne zaman? Nowadays, bugünlerde. O yüzden ne kullandım? Are used to kullandım. Most people have been used to consuming more than they really need to recently dersen son zamanlarda have been used to, alışkın durumdalar falan gibi. Most people were used to consuming. Birçok insan o günlerde, those days, eski günlerde were used to consuming, yani tüketmeye alışkındılar. İhtiyaçlarından daha fazlasını. Most people had been used to consuming, yine tüketmeye alışkındılar, alışmışlardı. Before the crisis, krizden önceki dönemde. Geçmişte bir kriz olmuş, ondan önce had been. Most people will inevitably be used to consuming. Bakın burada araya zarf girmiş ama yapımız will be used to. Alışacaklar. Birçok insan in the coming years, önümüzdeki yıllarda, gelen yıllarda ihtiyaçlarından daha fazla tüketmeye kaçınılmaz olarak inevitably alışacaklar. Most people can be used to consuming. Bu da bakın modal'la kullanmış. Birçok insan tüketmeye alışkın olabilir. Tüketmeye alışabilir gibi. If the adverts can manipulate them. Eğer reklamlar onları manipüle edebilirse. Bununla birlikte hemen aşağıda get used to yapılarım var. Ona dair örnekleri yine beraberce bakalım. Get used to kendisinden sonra verb veya noun alıyor. Alışmak anlamı katıyor. Get tense'e göre çekimlenebilir. Most people are getting used to consuming nowadays. Bugünlerde birçok insan alışıyor tüketmeye. Most people have got used to consuming Have got used to. Bakın get üçüncü halde perfect'le çekimlenmiş. Son zamanlarda alışmış durumdalar insanlar. People got quickly used to consuming. İnsanlar çabucak alıştı tüketime. Ne zaman? As soon as the prices got lower. Fiyatlar düşer düşmez hemen alıştılar. People can get used to consuming. İnsanlar alışabilirler tüketmeye. If they are manipulated by the commercials, reklamlar tarafından eğer manipüle edilirlerse ya da most people were getting used to consuming. Alışıyordu. Ne zaman? When the experts warned them. Uzmanlar onları uyardığında insanlar alışıyordu. Were getting used to consuming. Tüketmeye alışıyorlardı. Şeklinde e, daha fazla örnek daha kalıcı oldu diye düşünüyorum. Ya da bakın, I'm used to bad weather. Kötü havaya alışkınım. Burada alışkın olmak anlamında. Burada ise get used to alışmak. I can't get used to waking up early. Erken kalkmaya alışamıyorum. Used to'dan sonra would yapımda e, geçmişteki uzun soluklu eylemleri e, alışkanlık babında devamlılık göstermiş eylemleri anlatırken kullanılıyor. Ama bu would'un esprisi nedir? Imagine, know, mean, like, love, prefer, want, appear gibi süreklilikleri gözle görülemeyen, yani ing alamayan, yani stative verb'lerle birlikte would kullanılamıyor. Onun dışında used to ile aynı anlama sahip. Hemen nasıl kullanılamadığına bakalım bir isterseniz beraberce. Bakın. I used to think, düşünürdüm. Düşünürdüm. Eskiden ben düşünürdüm. Güzel bir alışkanlıktı yani. Düşünürdüm. The world was a happy place when I was a kid. Ben çocukken dünyanın mutlu bir yer olduğunu düşünürdüm. Ama ben bunu would'la karşılarsam olmuyor. I would think, düşünürdüm. Yani düşünecektim anlamında. Sanki düşünmemişim gibi bir anlam katıyor. Dolayısıyla ben burada bu anlık fiille, stative durum bildiren fiille, gözle görülemeyen düşünme eylemiyle e, would kullanamıyorum. Bir bakalım, şurada bir e, metin var. Burada would ve used to kullanımları yaygın. E, bakalım nasıl kullanılmış. Sonbahar hakkında bir metin bu. Sonbaharı betimliyor yazar. Autumn, sonbahar. There was something special about it. Onun hakkında özel olan bir şey vardı. Özel bir şey vardı. Something special. Much more special than it seems to be now. Şimdi göründüğünden çok daha özel. The air, light, smell, rain, hava, ışık, koku, yağmur. All this used to feel different. Tüm bunlar farklı hissettirirdi.
Every day I would spend ages. Her gün çok zaman geçirirdim. Just playing with leaves. Sadece yapraklarla oynayarak. I would collect them. Onları toplardım. Bury my face in them. Suratımı onların arasına gömerdim. And even read them. Ve onları hatta okurdum. I would collect, I would bury, I would read. All toys in the world. Dünyadaki tüm oyuncaklar. Used to seem foolish compared to them. Onlarla karşılaştırıldığında aptalca görünürdü. Şeklinde bakın, used to ve would kullanımlarıyla sonbahar tasvir edilmiş. Burada bir soru var. Beraber değerlendirelim. As a single woman diyor. Buradaki as'in görevini, yani bekar bir kadın olarak mı, bekar bir kadın olduğundan mı, bekar bir kadınken mi? Ee, bunu karşılamak için sorunun devamında bir bağlaç falan bir şey ararız. But diyor. No married diyor bakın. Eskiden single'dı. Şimdi evli meselesi var. O zaman singleken şöyle yapardı. Şimdi bekarken de can't spare so much. Çok para ayıramıyormuş. Böyle şeyler. Them dediği şey ne? Onları, onlara. Onlar ne? Cümlede daha evvel geçen çoğul isimler. Yani clothes, jewelry, cosmetics. Onlar artık para harcayamıyormuş yani. Para ayıramıyormuş. E, bu şekilde but ile e, şimdiki zamanı ve geçmişi kıyasladığını anlıyorum. Might spend harcayabilir. Had spent harcamış durumdadır. Would rather spend harcamayı tercih eder hala. Ama eskiden olması lazım buranın. Would spend harcardı. Değil mi? Used to spend veya would spend ee, bizim aradığımız şeydi zaten. Cevabım D olarak karşıma çıkıyor. Bir diğer soruda Tim ve Sue'nun sigarayı bırakması hakkında konuşuluyor. Ee, given up yani. They have given up. Bırakmış durumdalar. Too much. Aşırı fazla. İçiyorlardı diyeceğim o zaman. Bıraktılarsa eskiden içiyorlardır. O zaman ne olacak? Used to smoke olacak. Diğerlerinin anlamlarına bakalım. Ought to be smoking, içiyor olmalılar. Sanki bir çıkarım gibi. Must be smoking güçlü bir çıkarım. Must be smoking. Hatta pardon, şu eleştiri değil mi? Ought to be smoking eleştiri anlamı veriyor. İçiyor olmalılar falan gibi. Must be smoking e, mantıki çıkarım. Şu anda şöyle yapıyor olmalı. Would rather smoke tercih eder. Have been smoking de bir süredir içiyor olmalı. Halbuki bırakmışlardı. Cevabım Adana.
Evet, böylece used to ve would yapısıyla e, past habitlere değindik. Bol bol örnek yaptık. Umarım kalıcı oldu. Bir sonraki dersimizde preference yani tercihlere bakacağız. Bu da yine e, detayları olan birkaç kullanım farklılığı ortaya koyan bir e, kullanım. O derste görüşmek üzere.